İçerisindeki yağ oranlarına dikkat ediyorum. Çünkü yağsız olduğu zaman yavan olur.
Çok iyi.
İçerisinde kesinlikle kimyasal yoktur. Sarımsak tozu ve kimyon vardır.
Ocakbaşı severlerin uğrak mekanı olabilecek kaliteyi uygun fiyata bulacağınız harika bir mekan önerisi. Nefaset Ocakbaşı'ndayız. Hadi başlıyoruz.
Fiyatlarım değişmeyecek. Kurban Bayramı'na kadar aynı fiyatlarla devam edeceğim.
Nefaset Ocakbaşı'nda Ahmet Ustam'la birlikteyiz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun Ahmet abim, hoş geldiniz.
Nelerin var?
Kuzu ciğerimiz var, terbiyesiz tavuğumuz var. Urfa ve Antep yöresinde ceylan eti diye tüketilir.
Benim de favorim tabii.
Kalçalı buttan
Kesinlikle denemelisiniz.
dana iç bonfileden kuşbaşımız var. Adana kebabımız var. yüzde yüz kuzu zırh kıymasıdır. Boru kebabımız var.
Vişne mermeri.
Dana antrikot, vişne mermeri, yani deyim yerindeyse Elazığ'ın vişne mermeri.
Bu da kendi yaptığın sucuğu.
Batum sucuk aynen. Kuzu erkek olunca kesinlikle kokmaz. Kuzu boşluğumuzun kemiklerini aldık. Tuz atıyoruz. Dana antrikotumuz. Kesin.